Evet, günaydın arkadaşlar. Ben şöyle Tolga Erda, direksiyon koçuyum. Aydın Sarı Sürücü Kursu'nda direksiyon eğitimi vermekteyim. Şu anda motosiklet eğitimden önce size motorlarını tanıtmak istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz canavar diye adlandırdığımız 650 cc'lik motorumuz 4 silindir, 4 zamanlı, su soğutmalı, 6 ileri şanzımana sahip, 80 ile 88 beygir arasında <clears throat> bir güce sahip A sınıfı motosiklettir. Bu A sınıfı ne demektir? 550 cc'nin üzerinde 600, 650, 1000, 1200, 1800, 2000 ve üzeri cc'deki motosikletleri kullanma imkanı veren bir ehliyet grubuna sahiptir. Bu bizim hem eğitim hem de sınav aracımız olmaktadır. Burada gördüğünüz iki tane yakışıklı yeşil Mondial ZN 180 modeli hava soğutmalı, tek silindir, 4 zamanlı, 5 ileri şanzımana sahip A2 sınıfı bir motosiklettir. İkisi de aynı sınıftadır. A2 sınıfıdır. Bu motosikletlerde 125 cc ile 550 cc arasında motosikletleri kullanma imkanı veren ehliyet grubuna hizmet etmektedir. Bunlar da yine bizim sınav araçlarımız ve eğitim araçlarımızdır. Burada görmüş olduğunuz yakışıklı diğer motorumuz da Honda Twingo modelidir. Kap modeli yarı otomatik şanzımanlı, yani debriyajı olmayan, debriyajı şanzımanın içerisinde bulunan, vites değiştirirken debriyajı kendi otomatik olarak kullanabilen bir sisteme sahiptir. Bu da tekrar 4 zamanlı, tek silindirli, 4 ileri şanzımana sahip olan A1 sınıfı bir motosiklettir. A1 sınıfı motosiklette 125 cc'ye kadar kullanım imkanı veren motosikletlerin ehliyet grubu olarak kullanılmaktadır. Burada hem eğitim hem sınav aracı olarak yine bu yakışıklı motorumuzu kullanmaktayız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aydın Sarıcı Sürücü Kursu'na güvenli sürüş eğitimi almak isteyen motosiklet sevdalı arkadaşlarımızı bekliyoruz. Ehliyeti olan ve ehliyeti almış olan arkadaşlarımıza da güvenli sürüşler diliyoruz. Teşekkür ederiz tekrar izlediğiniz için.